Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza'ya devam edeceğiz ama bayağı şey kaçırdık galiba bu arada. Bayağı bir etkinlikler falan, güncellemeler oldu sanırım ama ben bir türlü İyi Pizza Güzel Pizza'yı oynayamadım. Ee, bu aralar biraz e, video çekmekte <laughs> zorlanıyorum. O yüzden de İyi Pizza Güzel Pizza birazcık geride kaldı galiba. Ama problem yok. Devam ederiz. beşinci bölümü zaten devam edecektik. Bir iki şey kaçırdık. Evet, etkinlik kaçırdık ama ne yapalım? Artık önümüzdeki etkinliklere bakacağız. Ee, yine bir güncelleme geldi ve güncellediğim için de yine otuz dakika bahşişlerimiz yüzde elli artacak. O yüzden bir an önce oyuna geçelim. Fazla fazla bahşiş alalım. Bu arada tavşan sepeti etkinliği gelmiş. <laughs> İnanın haberim yoktu. Yani bir ara okudum gibi ama sonrasında aklımdan tamamen gitmiş. Tavşan sepeti etkinliğine denk gelmişiz. İyi olmuş. <laughs> Şimdi oyna ve yumurtalarla dolu ödülleri toplamanın eğlencesine katıl diyor. Tamam. E devam edelim o zaman biz de. Bahar vakti geldi fırıncılar. Çiçekler açıyor, pizzalar pişiyor ve gittiğiniz her yerde tavşanlar zıplıyor. Ancak son zamanlarda şehrin dört bir yanında özel yumurtaların ortaya çıktığına dair haberler artmaktadır. Bu gizli ikramlar için gözünüzü dört açın. Pekala. Aa, çok tatlı. Aman tanrım, yardımına ihtiyacım var diyor. Ee, ne diyelim, bir tavşan mı? Ee, benim adım Yulaf. Buradan çok uzak olmayan güzel mi güzel bir tavşan deliğinde yaşıyorum ama çok büyük bir sorunum var. Bir dakika Yulafçım. Ee, şunları öncesinde bir toplayayım canım. Ee, hiç kalmamış tohum. Tavşan sepetine ay ne güzel şeyler gelmiş. Tavşan ikramları, boyalı yumurta sepeti, ışıklı yumurtalar, bahar zemini, sarılan tavşan kilimi, çiçekli yol, mor salkım ağaçları, laleler. Şu bahar zeminini alabiliriz aslında. Ama buraya almayalım. Restorana alırız. Neyse, tohumlara bakalım. Devam edelim canım. Tamam, çok büyük bir sorunum var diyor. Yumurta, evimde yumurta sorunu var. Ben bir tavşanım, marul, domates, fesleğen her türlü şeyi yerim. Ama kesinlikle yumurta yemem. Yumurtlamam da ama her yerde karşıma çıkıyorlar. Bayram bu diyelim. Yani bu bir bayram geleneği mi diyorsun? O zaman bu ilginç yumurtaları avlamama yardım edebilir misin? Gerçekten minnettar olurum. Teşekkürler. Özel yumurtalar her gün evimin etrafında rastgele beliriyor gibi görünüyor. Bu yüzden sık sık uğradığından emin ol demiş. Yumurtalar ve tavşanlar ne garip bir kombinasyon. Sanki pizzanın üstündeki ananas. Ne? Ee, ikimize de iyi şanslar. Tamam. Ee, kolaydan mı başlayalım? Tamam, bir kolaydan başlayalım.
Yulaf'ın evine hoş geldin. Bahçesindeki gizli yumurtaları bulmak için yardımına ihtiyacı var. Sadece mavi çizgileri olan üç tane yumurta bul. Mavi çizgileri olan. Buldum. iki, üç. Güzel. Şimdi altı yumurta bulalım. Yeşil çizgili. Tamam, şu yeşil çizgiliyi bulalım. Yeşil çizgili, yeşil çizgili, yeşil çizgili. Ama kız burada yeşil çizgili yok ki hiç. Hih, eyvah. Süreyi azalttık. Ben mi göremiyorum? Yeşil çizgili asla yok. Bir dakika, bunu mu bulmamız gerekiyormuş? Rengarenk olanı. Eyvah. Aa, ama. Yok, bırak. Harcama. Olaydan devam edeyim ya. Son hakkımmış zaten bugünkü. Sadece mavi çizgileri olanları bul. iki. Ha, şuradaymış. üç. Tamam. Tamam, şimdi buradan bir çıkalım da çünkü bahşişlerimiz de var ya. Bir şey mi kazandık? Fırın güçlendirici demiş, boyalı yumurtalar demiş, avlamaya zıpla. Tamam, bize anlatıyor şu an. Tamam, henüz bir şey kazanmadık. <laughs> Benim şu an kafam bir karıştı. Zazum'da üç tane sarımsaklı varmış. Onu bir alalım. Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza, bir de sucuklu peynirli ve sosisli pizza istiyorum. Sucuklu peynirli ve sosisli pizza. İki tane istiyormuş. Sucuklu, peynirli, sosisli bir pizza istiyorum dedi. Peki sen git. Sen de git. Üç tane de sarımsaklı varmış. Sen buraya.
Tamam. Sen de buraya. Sen de buraya ve sen de buraya. Tamam. Buyurun. Oo, Zazum siparişiniz birazdan gelecek diyor hemen. Bir dakika, şimdi ne yapmam gerekiyormuş burada? sekiz boyalı yumurta bulmam gerekiyormuş. Ee, Bir, ha, sekiz boyalı yumurta bulmuşum, pardon. otuz tane bulursam bir şeyler bir şeyler kazanıyormuşum. Tamam, boyalı yumurta bulmam lazım. Fırın güçlendiriciyi kullanmam lazım. Ee, günlük görev. Oyuncular ödül kazanmak için belirtilen sayıda günlük görev tamamlamalı diyor. Ha, tamam. Tuzlu denizci ve pesto istiyorum. Domates değil. Tuzlu denizci, pesto. Tuzlu denizci şuydu. E ben bunları hep topladım. Niye gelmemiş? Soğan, zeytin ekmemiş miyim? Bir şey söylemiş miydi? Tamam. Tamam. Selam, zamanın biraz gerisindeyim pizzalı. Ha tamam. Ay. Al bakalım. Saat kaç? Üç buçuk. İki tane klasik etliyi kabul ediyorum.
No, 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 no.
Ne?
Sa da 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 da.
Çifte pişmiş zeytinli. Ee, tamam. İki tane klasik etli vardı.
Da da. Oh, ba ba da da.
Sucuklu ve sosisli ve mantarlı ve soğanlı ve zeytinli ve dolma biberli. Tamam peki. Sanırım supreme istiyor. Sucuk, sosis, mantar. Sucuk, sosis, mantar, zeytin, soğan. Evet, supreme istiyormuş. Sen gidebilirsin.
No, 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 ba da da.
Buyurun. Bir hamsili, iki karidesli istiyormuş. Tamam. Ha, günlük görev bunlar. Tamam. Kafa gitti benim yine. Evet canım. Havarti Parkı'nda piknik yapacağız. Bana klasik tuzlu ve rüya gibi pizzalar ver. Hepsine. Ha, klasik etli, tuzlu denizci ve bir de yeşil rüya istiyorum. Zazum'da ne vardı? Bir hamsili, iki karidesli. Bir onları halledeyim de.
Bir hamsili. İki de karidesli. Siz bir gidin. Ay tuh. Fırının hızı bitti. Bir klasik etli dedi. Değil mi? Bir tuzlu denizci dedi. Şu klasik etli. Bu tuzlu denizci. Bu da yeşil rüya. Tamam. Buyurun. Buyurun. Bitti gün. yüz kırk altı dolar kazanmışız. Bakalım neler gelmiş. Premium diyor. Kelebekçi tavşan salıncağı, soda maskot, siber pizzacı seti falan var burada. Hmm. Villa Vista seti. Tamam, dekorasyonlara bakalım. Boyanmış yumurta saksı. Ah, az önce harcamasaydık. Havuç çelenk. Bahar avizesi. Boyalı masa yumurtaları. Hmm. Aa, bu çok tatlı. Bundan alacağım. Bahar tavan çelengi. Çimen zemin. Yumurtadan çıkmış tavşan kutusu. Bundan da alacağım. Başka da kalmadı. <laughs> Bir tane de şundan alayım. Ay, bitirdim her şeyi. Tamam, sonraki güne geçelim. Yerel halk Kızıl Fırın pizzacısını ziyaret eden bir tavşan gördü. Kim bu sevimli küçük tüy yumağı? Öğrenmek için tetikte kalın. Teşekkür ederim. Aa, çok güzel oldu. Pizzacımız çok güzel oldu. İnsanlar hep sucuklu yer. Bence olay zeytinde ama bir tane vejetaryen varmış. Tamam. Zeytinli ve vejetaryen. Aa, incirimiz yokmuş. Hemen ona bakmam lazım.
Kutumuzun güzelliğine bakın. Buyurun. Etkilendim. Bir dakika. İncirimiz nasıl yok ya? Son elmasımı da buna harcadım. Ben tuh.
No, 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 no.
Margarita pizzanın üzerine biraz tuzlu pastırma koy lütfen. dört. Şimdi şu margaritaydı. Buna bir de pastırma koy ve dört dilime böl diyor bana. Hii, Zazumu unuttum. Ha yok, yaptım. Ay bir an unuttum sandım. Aklım çıktı. Buyurun.
Ta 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 da.
Bu dünyanın en güzel pizzası. Afiyet olsun. Oy, bir tane aldık. Elmas.
Oh, ba ba da da.
Yarı sucuklu yarı sosisli pizza yapabilir misin? Peynir olmasın ama. Tamam. Yarı sucuk, yarı sosis. Peynirsiz. Buyurun.
No, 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 ba ba da.
Afiyet olsun. Ha, Zazum gelecek. Keşke fırını çalıştırmasaydım. Buyurun. Ne yapayım, incirim yoktu. Jambonlu pastırmalı suprem. Tamam. Çabuk gel. Pesto soslu dolma biberli pizza dedi. Tamamız. Ama kaşlarını çatmıştın. Ne var, birazcık beklettik. Ne olmuş yani? Buyurun. Bir sucuklu bir suprem. Kabul ediyorum. Ne? Bir parti için iki pizzaya ihtiyacım var. Dört arkadaşım zeytin istiyor. Diğer dört arkadaşım sosis ve soğan istiyor. Her grup bir pizza alıyor. Her birini iki kez... Sen git. Ne kadar çok suprem istediniz. Şimdi iki tane pizza dedi. Hamur, sos ve peynirin üstüne bir pizza zeytinli demiş. Diğer pizza sos ve soğanlı. Sosis ve soğanlı olmasın o. Sosis ve soğanlı. Tamam. Ve dörde bölecekmişiz. Ha, yer kalmadı.
Tamam, dörde böl dedi. Şu bir. Şu da iki. Tamam. Oldu galiba. Tamam. sekiz dakikamız kalmış bu arada bahşişler için. Buyurun. Güzel para verdiler. Sizde makarna yok değil mi? Piz... Ne?
No, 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 no.
Normal pizzaya hamsi, zeytin ve sarımsak koyalım. Normal pizzaya hamsi, sarımsak, zeytin ve sekiz dilime böl. sekiz dilim. Tamam oldu.
Da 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 da.
Mutlu müşteri. Güzel. Bak ya yine mi? Evet, Oliver varmış.
Oh, ba ba da da. No, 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 ba da da.
Bir oturuşta kaç dilim pizza yiyebilirsiniz? New York'ta bir adam on dakikada kırk beş dilim yiyerek dünya rekorunu ele geçirdi. Aman tanrım. Şunu bir sulayalım. Ah! Baksana ihtiyacın olan bilgiyi öğrendim. Alicante'nin en sevdiği pizza annesi Valentina ile aynıymış. Klasik etli. Ne sevimli diyelim. Her neyse artık gitmeliyim. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Klasik etli hazırlayacağız Alicante'ye. Of yaşasın. Zazum'da bir vejetaryen varmış ama ben Alicante'nin pizzasını nasıl yapıp vereceğim? Dur canım bir dakika. Çağırıp mı vereceğim? Pastırma beni kastırma. Tamam. Tamam. Alicante gelsin. Klasik etliyi yapalım ona. Sen buraya, sen buraya. Buyurun. Evet, Alicante gel hadi. Evet, geldi. Hey dostum, favori pizzamı yapmaya hazır mısın? Tabii ki. Klasik etli. Ya bulamayacağımı sandın değil mi? Git bakalım.
Al. Ben buna inanamıyorum. Gerçekten başardın. Bana favori pizzamı yaptın. Bana gerçekten <laughs> hayranlık duyuyor olmalısın. Sen gerçek bir dostsun. Pizza standımı araştırmana izin vereceğim. Yalnızca hiçbir şeyi bozma yeter. Nihayet. Hadi gidelim. Bir dakika. Biz Alicante'nin dükkanına gidiyoruz. Evet. Öz olumlama notu üç. Bugün bıyığın muhteşem görünüyor. En iyi usta fırıncı sensin. Kabak tohumu torbası. Kabak tohumlarını nereden bulmuş? Nereden buldun be kabak tohumlarını? Bize de ver. Ayıların sana yaklaşmasına izin verme. Pizzanız kalplere aittir. Keşke Alicante, keşke Alicante ayılarla iyi anlaşabilseydi. Hiçbir zaman olabileceğini zannetmiyorum. Valentina ile bir fotoğraf. Anasının kuzusuymuş. Kızının dans kupası. Yani bir şey de bulamadım aslında ama. Şu çöpe bakabiliyor muyum? Çöpte bir tane kağıt var. Her şeyi buldum herhalde ya. Tamam, bitti. Tamam, gidiyorum be. Allah Allah. Baharda bu şehri çok seviyorum. Herkesin bahçesi yepyeşil. Düz ekmeğimin güzel bir yeşil manzarası gibi olması. Yepyeşil ne ya? Yemyeşil denmez mi ona? Pesto ve bütün yeşil malzemelerin hamurun üstüne lütfen. Ee, ne bulduk? Valentina ile bir fotoğraf. Ayılar giremez tabelası. Notlar. Kabak tohumu torbası. Kabak tohumlarını nereden bulmuş? Hmm. Kabak tohumlarını nereden buldun? Alicante. Hı? Tamam, seni bir çağıralım. Bir şey başardık. Hafiye ayı. <laughs> Ne diyor? Pesto ve bütün yeşil malzemeler hamurun üstünde olsun diyor. Peynirsiz dememiş sonuçta. Bir dakika Zozum. Tamam. Ee, pesto ve bütün yeşil malzemeler. Yani sen, sen ve sen olmalısın bu. Umarım peynire takılmaz. Buyurun. Aa, bence peynire takıldı.
Benim için hangi kanıtları topladın? Şunu. Kabaklı pizza seviyor muyum? Emin değilim. Bir noktada mecburen tadına bakacağım ama her neyse bu torba Zarena hırsızlığıyla bağlantılı olabilir. Hepsi bu kadar. Tamam. Ne bir şey mi kazandık? Yaşasın. Bir şey kazanmışız. Dört görev bitirmişiz.
Oh,
Buyurun. Bir incirli. Kabul edelim. Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu sucuk ekmek istedin herhalde. Al canım. Bir incirli pizza da Zazum'a gidecek. İncir istemeyin ya. İncirim yok. Vallahi bir sonraki siparişe kalmayacak incir. Ay Zazum'a koyabildik mi onu? Hiçbir fikrim yok.
No, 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 no.
Biri pizza mı sipariş etti diyor. Ha tamam al. Ay vallahi yapabilmişiz.
Da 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 da.
Ne diyorsun canım? İki tuzlu denizci.
Pa da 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 da.
Peynirli pizza istiyorum. Üzerine olgunlaştıkça. Ha zeytinli pizza istiyor.
Oh, ba da da da.
Buyurun. Alabilirsin. Şimdi nasıl olsa artık bahşişler bitti. Bahşişler bittiğine göre bir kişiyi daha gezebiliriz bence. Mesela Cicero'ya bir gidelim. Bugün izin verecek misin?
Ula baba seba.
Şu kabak tohumunu soralım.
Ila vala.
Daha önce kabaklı pizza hiç yemedim. Kulağa çok lezzetli geliyor.
Ula la baba.
Bu torbayı daha önce hiç görmemiştim ama üzerinde pençe izi var gibi görünüyor.
Ula baba seba.
Kabak tohumlarını nereden buldun?
Ula la baba.
Bu pençe izlerini açıklıyor. Son zamanlarda ayılar onun pizza standını hedef alıyordu. Şu anda tek açık pizzacı o. Ondan gelen kokular ayıların ilgisini çekiyor olabilir.
Yo vala ba.
Zarena yarışmasını kazanırsam hamur kullanarak mükemmel pizzayı yapıp ayılarla arkadaş olacağım dedi.
Ila vala.
Alicante dışarıdan soğuk biri gibi görünebilir ancak en azından bana karşı iyi bir arkadaştır.
Ula la baba.
Sana göstereceğim başka bir şey var mı?
Bula ba ba la ba. Ula la baba.
Bunlar hepsini gösterdik sanki ya.
Ula la ba. Ula baba da.
Dükkanını gezeceğim.
Ula baba lila. Ula baba seba.
Ama yine izin vermedi gezmeme.
Ailesinin dükkanıyla çok haşır neşir. Bakalım ona yardım edebilecek miyim demişim. Hayır, ziyaret etmeyeceğim. Ya bütün kanıtları göstermemişim galiba. Çünkü bunlar hala duruyor. Kime göstermedim ki ben bunların hepsini? Neyse. Et sever. Ee, üç tane et sever dedi. Birini pesto soslu yap dedi. Afiyet olsun. Tamam, burada bitirelim. Sonraki güne geçmeyelim. Ee, bir sonraki günde etkinlik bitmeden biraz daha oynamak istiyorum aslında. Ee, bakalım. Umarım <laughs> oynayabilirim. Tatlı bir etkinlikmiş. Ee, Paskalya yumurtalarını bulmaya çalışıyoruz falan ama, e, bir taraftan da tabii bizim beşinci bölümün hikayesi var. Onu da devam ettirmeye çalışıyoruz. İşler ilginçleşiyor bayağı. Bakalım bundan sonra neler olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.